Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Bir tır Adıyaman'a doğru yola çıktı. Kahramanmaraş, Kızılcık ve Elbistan merkezli on ili etkileyen iki büyük deprem felaketinin ardından tüm dünya seferberliğe geçti. Bu minvalde Doğu Türkistan'da S T K'lar hem gönüllü ekip hem de maddi ve lojistik yardımlarını esirgemiyor. Türkiye merkezli Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği, Mavi Hilal İnsani Yardım Derneği Koordinasyonu ve Yeni Nesil Hareketi'nin organize etmesiyle altı, sekiz, on Şubat tarihleri arasında özel eğitimle dahil yaklaşık iki yüz kişilik acil müdahale ekibi deprem bölgesine gönderildi. Şimdiye kadar kurumsal veya bireysel İstanbul'dan, Kayseri'den, Konya ve Antalya'dan en az beş yüz Uygur Türk'ü gönüllü olarak Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Osmaniye gibi depremden ağır etkilenen bölgelere gitti. Arama, kurtarma ve nakliyat dağıtma çalışmalarına yardım etti. Birçok il ve ilçede her gün on bine yakın kişiye Türkistan pilavı başta sıcak yemek yaparak dağıtıyor. En son Türkiye Diyanet Vakfı'nın mobil mutfak aracında depremzedelere ve sahadaki görevlilere ikram edilmek üzere Uygur pilavı hazırlayan Uygurlar depremzedelerin dualarına mazhar oldu. on beş Şubat dijital, yerel, bölgesel, ulusal ve uluslararası iki yüz on üç televizyon ve beş yüz altmış iki radyonun katılımıyla gerçekleşen Türkiye Tek Yürek Bağış Kampanyası programının ardından Uygur Türkleri olarak bağışlanan bir milyon nakdi ve yedi milyon lojistik yardımın bir parçası olarak ilk tır yardım malzemeleri bugün yola çıkacak. Mavi Hilal İnsani Yardım Derneği Başkanı Sayın Abdurrahim Azizoğlu röportajımızı kabul ederek bugün öğleden sonra itibariyle içerisinde Uygur kadınların kendi elleriyle hazırladığı yirmi üç koli kurabiye, bin beş yüzden fazla battaniye, yirmi bir bin üç yüz on iki iç çamaşır, iki yüz dört bin yüz doksan iki çift çorap gibi yardım malzemelerinin tıra yüklenmeye başladığını ve saat on beş sularında İstanbul'dan beş, yolda bekleyen on olmak üzere on beş kişilik bir ekibin bir tır malzemeyi Adıyaman'daki depremzedelere ulaştırmak için yola çıktığını açıkladı. Çin insanlık suçu işliyor. on beş Şubat'ta İsviçre'nin Cenevre kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi'nin yetmiş üçüncü oturumunda Çin rejiminin Doğu Türkistan, Tibet, Hong Kong ve Makao'da ekonomik eşitsizlik, yolsuzluk, sosyal adalet, eğitim ve kültürel haklar alanındaki işlediği insanlık dışı suçları masaya yatırıldı ve Çin'den bilgiye meseleyi açıklığa kavuşturmasının istendiği bir toplantı gerçekleşti.
Pekin yönetimi de uluslararası toplumu kandırmak ve yalan propagandalarını yutturmak için Çin memuri birim başta olmak üzere kurum ve bakanlıktan çok sayıda yetkili isimleri toplantıya gönderdi. Toplantı devam ederken Dünya Uygur Kurultayı'nın organizasyonuyla kamp tanıklarından Kalbinur Sıddık ve Gülbahar Celilova hanımefendi, Ömer Bakali başta olmak üzere Türkiye, Kazakistan ve diğer birçok Uygur Türkleri konferans binası önünde Çin'in suçlarını gözler önüne seren bir fotoğraf sergisi düzenleyerek protesto gösterisi yaptı. Toplantıda Birleşmiş Milletler uzmanları zorunlu çalıştırma, Uygur nüfusundaki erime, sözde yatılı okullar adına Uygur çocukların aile ortamından uzaklaştırılması ve Çinlileştirme merkezlerinde beyin yıkama, asimilasyon uygulamalarına tabi tutulması, Doğu Türkistan'daki toplama kampları gibi uluslararası gündeme gelen diğer konular hakkında açıklama yapmasını istedi. Ancak Çinli delegeler ezberledikleri cümleleri tekrarlayarak dünya toplumunun gözünü boyamaya çalıştı. Konferansla ilgili olarak Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği çok sayıda ülke büyükelçiliğine açık mektup göndererek İslam ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyeti'ni on beş Şubat'ta yapılan Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi'nin yetmiş üçüncü oturumunda Doğu Türkistan'ın yanında durmaya çağırmıştı. Fakat söz konusu oturumda kamp tanıkları veya Dünya Uygur Kurultayı yetkililerine konuşma hakkı verilmedi. kırk beş milletvekilinin ofisinde Çin kamerası bulundu. Avustralya'da güvenlik endişesi nedeniyle Çinli teknoloji şirketlerinin ürettiği tüm kameralar ve dahi iletişim sistemleri federal milletvekillerinin ofislerinden kaldırılmaya başladı. Yerel basındaki haberlere göre Maliye Bakanlığı yetkilileri Çinli teknoloji şirketleri Hikvision ve Dahua tarafından geliştirilen ve üretilen güvenlik kameralarının kurulu olduğu altmış beş ofis olduğunu söyledi. Kameraların güvenlik endişeleri nedeniyle kaldırılmaya başladığını belirten yetkililer, kırk beş ofiste halihazırda kurulu olan güvenlik kameralarının dahili iletişim sistemleriyle birlikte kaldırılacağını aktardı. Avustralya Savunma Bakanlığı da dokuz Şubat'ta Çinli teknoloji şirketlerinin ürettiği tüm kameraları güvenlik endişesi nedeniyle binalardan kaldırılacağını bildirmişti. Hikvision ve Dahua tarafından geliştirilen ve üretilen en az dokuz yüz on üç kamera, dahili telefon, elektronik giriş sistemi ve video kayıt cihazının Savunma Bakanlığı'nın yanı sıra Dışişleri ve Ticaret Bakanlığı da dahil hükümetin birçok binasında kullanıldığı belirtiliyor. A B D Kasım iki bin yirmi ikide ulusal güvenlik endişesi nedeniyle aralarında beş Çinli teknoloji firmasından yeni iletişim ekipmanlarının ithalatını ve bunların ülkede satışını yasaklamıştı.
Ürünlerinin ithalatı ve ülke satışı yasaklanan teknoloji şirketleri arasında Huawei'nin yanı sıra Z T E, Hikvision, Dahua ve Haitar'da yer aldığı belirtilmişti. Avustralya daha önce Çinli firmalar Huawei ve Z T E'nin beş G ürünlerinin kullanımını da yasaklamıştı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.